Evet çocuklar, dün herkese bir elektronik cihaz getirilmesini söylemiştim. Herkesinki yanında değil bakıyorum da. Neden yanınızda değil? Hocam şimdi şöyle, ben unutmuşum, aklımdan çıkmış çünkü hani ben çok meşgul bir öğrenciyim. O yüzden. Ha, meşgullükten kastın ne peki? Yani nasıl meşgulsün mesela? Yani hocam şimdi dün bir tane konser vardı, tamam mı? Ona gittim. Ondan sonra oradan bir tane annemin arkadaşının mı ne düğünü varmış. Oraya zorla gittik. Sonra amigo kızıyım ben biliyorsunuz ki. Onun çalışmaları vardı. Ona gitmek zorunda kaldım. Dünüm böyle geçti. Zaten eve geldim. Kendimi direkt yatağa attım. Bugün de okula zaten çok geç gelebildim. Zaten birinci derslere katılamadım. O yüzden okuldaki tüm laptopları da kapmış birileri. O yüzden ben de laptop bulamadım. Ya da herhangi bir elektronik cihaz. Evet ama evden getirebileceğinizi de söylemiştim hatırlarsan. Hocam zaten geç kaldığım için apar topar çıkmak zorunda kaldım. O yüzden yani elektronik cihazı bulamadım, kusura bakmayın. Peki senin bahanen ne? Hocam benim bir bahanem yok. Ben direkt unuttum yani. Ben meşgul bir öğrenci değilim. Allah Allah, gönderme de yapıyor bana ya. Hocam bir şey söyleyin. Döverim kızım seni. Ya ne oluyor? Yerine geç, kendine gel. Aa. Hocam ya söylediği şeylere bakın ya. Ya ne diyorsun be? Ben sana bir şey mi dedim? Tamam. Sakin, sessizlik. Elektronik cihazınız yoksa bir dahaki derse hazırlayın getirin. Bir daha affetmem. Kabul etmem. Bende bir tane fazladan var hocam. İsteyen alabilir. Ben alayım canım. Teşekkürler. Rica ederim. Ya pardon da niye sen alıyorsun? Belki ben alacaktım. Kızım sen bana niye vermiyorsun onu da o gerizekalı haylaza veriyorsun? Pardon da ben burada neyim? Benim de yok cihazım. Yani ne yapabilirim cihazın yoksa? <laughs> Bak ne yapabilirim diyor bir de. Ya sen kızım deli misin sen? Gerizekalı mısın? Hey hey hey, ne yapıyorsun orada Leyla? Geç yerine çabuk. Sen ne yapıyorsun ya? Hocam bana vermedi bildiğiniz cihazı ya. Gitti şu maviye verdi ya. Mavi mi? Pardon da benim bir ismim var. İsmini de bilmiyorum. Umurumda da değil. Zaten bacak kadar boyun var. Düzgün konuş benimle. Allah Allah, boyum kısa diye benimle dalga geçemezsin, tamam mı? Ben de senin saçların mavi diye seninle dalga geçmiyorum. Ya sessizlik. Aa, benim dersimdesiniz siz. Ne yaşıyorsunuz siz şu an ya? Geç yerine çabuk geç. Hocam ama ya. Bir daha benim dersimde böyle bir şey istemiyorum. Duydunuz mu? Kendinize gelin ya. Tamam hocam, özür dileriz. Özür dilerim.
Hocam az önce olanları izledim. Çok terbiyesizler bunlar. Bu yeni nesil hep böyle. Evet hocam, evet. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ben de ne yapayım burada, öyle öyle dolaşıyorum zangır zangır. Ha. Tamam hocam, siz gidin, ben dersime başlayacağım artık. Tamam hocam. Tamam. Evet, bir daha dersimde böyle bir şey istemiyorum. Herkes bunu bilsin, duysun. Başlıyorum artık derse. Buradaki yazıların önemi, buradaki denklemleri falan anlatacağım şimdi sizlere.
Böyle yeşil ve yuvarlak şöyle. Üstünde mavi parçalar var. Sonra bu sarı elementler geliyor ve dünyamızı bozuyor. Biz bunu bozuyoruz. Biz bunu bozuyoruz. Bu yılda iki defa gerçekleşiyor ve yılda gerçekleşiyor. Bunu da bilin istiyorum. Hatta bununla alakalı bir slaytımız var. Bakın var gördüğünüz üzere burada daha değişik anlatmış. Şöyle anlatmış size. Şöyle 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 bunu dünya olarak göstermiş. Buradaki maviler normalde sarı olması gerekiyor. Bu sarılıklar işte geliyorlar, bozuyorlar bizi. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere bu şekilde anlatıyorum. Buradaki mavilikler böyle geliyorlar. Bu mavilikler normalde sarı olmalıydı. Bunu yanlış yapmış. Şöyle sarı sarı olacaktı. Bu şekilde. Bazı yeşillikler de var gördüğünüz üzere bu şekilde dünyamızda. Her yıl olayımız gerçekleşir ve biz olaya bozuyoruz. Bu olaya biz boz olayı diyoruz. Ve bu olay yılda iki defa gerçekleşir.
Şimdi bu yılda ne zaman gerçekleşeceği belli değil daha. Bilemiyoruz. Evet, sorusu olan var mı bu konu hakkında? Hocam benim bir sorum var. Nedir? Peki bu boz olayı gerçekleşirse ne yapacağız? Yani nasıl, ne yapacağız? O gün hiç evinizden çıkmayacaksınız ve sokağa çıkma yasağı falan getirilir herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum. Hocam siz hiç yaşamadınız mı boz olayını? O kadar yaşamışsınız kaç yıl yani, hiç mi başınıza gelmedi? Geldi. Benim zamanımda sokağa çıkma yasağı vermişlerdi geçen yıl mesela. Hatta belki siz de şey yapmışsınızdır. Yani sokağa çıkma yasağı vardı tüm ülkede. Bazı şehirlere vurmamıştı bu boz olayı ama çoğu şehire vurmuştu. Anladım hocam, teşekkürler. İyi. Zil çaldı bu arada hocam. Çıkabilir miyiz artık? Çıkın çocuklar. Zaten bugünün dersi de bu kadardı. Artık evinize gidebilirsiniz. Oh şükür yarabbim.
Hemen evime gitmek istiyorum. Kızım baksana sen buraya. Kavga yok. Çıkışa gel çıkışa. Ben seni çıkışta bekleyeceğim. Tamam. Yani neden? Görürsün neden. Allah Allah. Bence seni dövmek istiyor. Ama başarabileceğini zannetmiyorum. Neden? Bilmem. Öyle gibi geldi. Of, oturayım şuraya. Hah, gelmişsin. Evet ama senin için gelmemiştim. Bir problem mi var? Birçok problem var. İlk olarak bu okula okul formasıyla gelinir, bu bir. Sınıfta kimse giymiyordu. Evet, sırf bir ilk gün oldu diye. Ayrıca onlar giymiyor diye sen de giymek zorunda değilsin. Giymemek zorunda değilsin. Sen giyeceksin. Allah Allah, buna sen mi karar vereceksin? Evet, ben karar vereceğim. Çünkü bu okulun queen'i benim, anladın mı? <laughs> Beni neden çağırdın peki çıkışa? Tabii ki de seni dövmek için. Ne için olabilir? Kızım bak, zaten benim yarım kadar falansın. Yani sataşma bana. Lütfen bana bulaşma. Bak, bu yılı sorunsuz geçirmek istemiştim. Belli zaten, eski okulunda da sorunlar yaşamışsın. Aa, evet ve bundan sana ne? O yüzden buraya taşınmışsınız. Evet ve bundan sana ne? Hiç beni ilgilendirmiyor ama sadece seni döveceğim. Çünkü bugün bana hesap makinesini vermedin. <laughs> Sen neden gülüyorsun bakayım? Korkman gerekmiyor mu? <laughs> Senden mi korkacağım be? Senin gibi bir pislikten, insanlara kendinden üstün, kendini insanlardan üstün gören, burnu havada küçük bir kızdan mı korkacağım gerçekten? Komiksin. Bir daha bana bulaşma. Eve gidiyorum. Yarın da böyle olmasın lütfen. Seninle uğraşamayacağım. Ne? Bu kız nasıl olur da benden korkmaz ya? Nasıl olur? Üf, çok sinirlendim şu anda. O kıza gününü göstereceğim. Eski okulunda yaptığı şeyleri bulacağım ve herkese yayacağım. <laughs> Bana gülmek neymiş onu öğreteceğim ona. <laughs> Şimdi gidebilirim.
Aa, merhabalar. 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 Nasıl yardımcı olabilirim? Şöyle ki ben okul forması alacaktım. Aa, o kız yüzünden mi? Anlamadım. Bağırışlarınızı duydum da sana okul forması giymek zorunlu mu ne öyle bir şeyler diyordu. Hayır yok. Sadece hani her gün her gün serbest kıyafetle gelmek saçma bence. Yani bir okul formam olsun istiyorum. Özel günlerde falan giymek için. Ha anladım. Peki burada bir sürü çeşidimiz var. Hangisini isterseniz onu alabilirsiniz. Aa, peki. Ben tüm çeşitlerden alayım. Sadece şu spor olan hariç. Peki. O zaman bu üçünü alabilirsiniz. Bir de şu şapkayı alacağım. Peki. Başka bir şey ister misiniz? Bakayım. Bir de şu enerji içeceğinden alayım. Tamamdır. Toplamda bakıyorum hemen hesaplayalım sizin için. Bu üstlerin tanesi 50 TL. Altlar da 50 TL. Yani bir üniformanızın ceketi de olduğu için, birinin de gömleği olduğu için gömleklerimiz 20 TL. Yani bu takımınız toplamda sizin bu 120 ediyor. Bu takım 120 ediyor. Bu takımınız da 130 ediyor. Bu takımınız da 100 ediyor. Bu şapkamız da 30 lira. Bu içecek de 5 lira. Yani tam olarak 385 lira ödeyeceksiniz. O peki tamam. Buyurun. Şöyle vereyim. İyi günlerde kullanın. Teşekkürler. Ha bir de şu peluş oyuncağı alabilir miyim? O zaten peluş oyuncak 200 lira ve üzeri ürünlerimiz için hediyeydi. Okul hediyesi. Ha, teşekkürler.